Shivangi, yaran var. Hemen vaktinde tedavi ettirmeliyiz.
Ee, ne yapıyorsun?
Daha kötü olmasını istiyorum. Ver, ben yaparım.
Rocky, bu nasıl oldu?
Arabadayken ne yapıyorsun?
Yaran daha kötü olmasın Rocky.
Seni bir defa değil, iki defa kaybettim. Bir Songad'da, bugün de ormanda kaybettiğimi sandım. Shivangi, sen haklıydın. Ruchika ile aramda bir şey olmadığına gözü kapalı inandığın gibi benim de sana inanmam gerekirdi. Ben de sana inanıyorum artık. Gördüklerim yanlış. Rudra, o gece, o konuşma, her şey... Shivangi, şunu söyle yeter. Sen de bu evliliği istiyor musun söyle. Hadi Shivangi söyle. Benim, senin, bizim için, bizim için evet Shivangi, söyle hadi.
Bilmiyorum Rocky.
Bilmiyorum da ne demek ya? Böyle bir şey nasıl bilmezsin Shivangi, nasıl? Bu bağ iki kişilik, öyle değil mi? Boşanacağımızı aileme söyleyelim diye iniyoruz, oruç tutuyorsun. Sana hislerimi açıklıyorum, yüz seksen derece dönüyorsun. Hep tersini yapıyorsun, hep tersini, derdin ne? Ne istiyorsun Shivangi? Bak tamam, benimle kalmak istemiyorsan seni zorlayamam. Söylesene Shivangi. Shivangi, konuşur musun lütfen? Bir ben uzaklaşıyorum, bazen de sen uzak duruyorsun. Tanrı aşkına niye hep ben konuşuyorum şu an? Susmaz mısın? Bu evlilikte mutlu değilsin. Benimle bu bağla mutlu değilsin sen. Niye peki? Beni istemiyorsun, evliliği istemiyorsun. Ne istiyorsun? Söyle bana, ne istiyorsun? Bugün bunu söyleyeceksin, bugün bu iş bitecek. Söyle Shivangi. Şiva... Shivangi. Shivangi. Shivangi gel. İyi misin? Ha? Hadi su iç.
İyiyim.
İç birazcık.
İstemiyorum.
Neden ki? Oruçlusun. Hiç gerek yok. Madem istemiyorsun oruç da tutma. Gerek yok. Bunca oyun niye Shivangi? Söyle bana. Söyle neden Shivangi? Neden? Neden?
Çünkü ben böyleyim. Sürekli sorular sorup duruyorsun Rocky. Beni olduğum gibi kabul et artık.
Ama bıktım artık.
Hissettiğim şey tam olarak bu Rocky. Onun annemi öldürdüğünü bizzat gördüm. Ama o zaman o neden böyle? Bugün benim karşımda farklı bir Rocky vardı.
Aşık olduğum Shivangi olamaz o. Karşımdaki bambaşka bir Shivangi resmen. Gözlerimdeki aşkı nasıl olur da göremez?
Gözleri bana aşkla bakıyordu. Bu aşktan niye etkileniyorum? Beni yaralı gördüğünde o kadar sevgi doluydu ki.
Bir tek doğru var. O da benden gitmek istemen. Ama gidemiyorsun. O zaman Shivangi, senin yapamadığını ben yaparım.
Sevgisi, sevgisi gerçek mi bilmek istiyorum. Belki, belki de hata ettim. Belki de o düşündüğüm gibi biri değildir.
Bu gece törenden sonra
Bu gece törenden sonra
bu evlilik bitecek Shivangi.
öğreneceğim Rocky. Kalbim mi doğru yoksa mantığım mı?
Rocky ne giymişti? Hemen söyle Shivangi.
Aa, e, e, kırmızı tişört ve kot.
Demek ki şüphelerim doğruymuş.
Şüphe mi?
Rocky ve Sesha bu gece seni öldürecek.
Ne? E, bu nasıl olur? Mümkün değil. Rocky beni... Nereden duydun?
Konuşurlarken duymuştum. Bizzat kendim gördüm. Seni bu gece öldürecekler. Onlar yapmadan sen intikamını al. Annenin katilini öldürmek zorundasın. Rocky'yi öldürmek zorundasın.
Bu evlilikte mutlu değilsin. Benimle bu bağla mutlu değilsin. Neden peki? Beni istemiyorsun, evliliği istemiyorsun. Ne istiyorsun? Bana ne istediğini söyle.
Ne düşünüyorsun ha? Rocky'nin kalkanı falan yok. Ayrıca iki yılan olduğumuzu çoktan öğrendi. Hepsi Rocky kalkan takmadan önce öğrendi. Onu öldür. Bu işi bitir.
Rocky beni nasıl öldürür? Bugün beni sevdiğini söyledi. Gözlerinde gördüğüm neydi?
Shivangi, hatırlasana. Anneni nasıl zalimce öldürdüler ha? Ha? Hatırla. Rocky ile intikam için evlenmedin mi sen? Bunları unuttun mu? Shivangi, bunları unuttun mu diyorum.
Unutmadım. Hiç unutmadım. Her şeyi hatırlıyorum. Onunla neden evlendiğimi biliyorum.
Sen Rocky'ye aşık mı oldun yoksa?
Hayır. Ben Rocky'yi sevmiyorum. Bu evlilik sadece bir oyun Rudra. Aramızda bir şey yok.
Ne o zaman söyle. Rocky'yi bu gece öldürelim diyorum. Buna var mısın?
Tamam. Rocky'yi öldürelim Rudra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.